YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle iki bin yirmi dördün dördüncü Uluslararası Film Festivali Berlinale iki bin yirmi dörtten izlediğim, e, otuzuncu film, e, ve Altın Ayı galibi Dahomey ile ilgili görüşlerimi haftanın tavsiyesi bölümünde paylaşıyorum. Mati Diop, e, özellikle Djibril Diop, e, Mambéty'nin, e, şeyine, e, vizyonuna, köküne, e, farklı bir eğilim getirmesiyle dikkat çeken bir yönetmen. E, daha önce Atlantik'le, e, kendi böyle doppelganger, e, böyle bir Senegal'de geçen, e, o dilde, e, böyle bir, e, nevi şahsına münhasır bir doppelganger dokudramasına imza atmıştı aslında. E, orada özellikle bu, e, doppelganger tarafı asla, e, kardeşti ve aslan aşağı kalmaz seviyedeydi. E, İkinci uzun metrajlı filminde, e, bu kez hazine üzerine giden, e, ve, e, Dahomey, e, impa-, şeyinin, krallığının, e, yaşadığı olayları ele alan bir film. E, aslında filmin şey başlangıcı, e, ana karakteri böyle iç sesinden geçiyor, böyle siyah, e, bir karaltıyla başlıyor ve, e, bu karaltı da özellikle, e, krallığın, e, karanlık dehlizlerinde, e, bize çok böyle çarpıcı bir, e, şey, e, yolculuğa çıkaracağını ortaya koyuyor. Yani buradan sonra zaten, e, farklı katmanlar arasında gidip geliyor. Ana karakter zaten böyle, e, kendisinin yerine koyuyor karakteri ve ya zaten, e, açılışı, e, açılış bölümü böyle, e, Chris Marker usulü Mia, e, Black, e, Black, e, Moi and Noir, e, diye filmi vardı Jean Rouch'un. E, Chris Marker usulü, e, Mi, e, Moi and Noir, e, gibi başlıyor aslında. E, ama sonrasında böyle, e, şey Topkapı'yı akla getirebiliyor. Yani soygun filmleri noktasında. E, sonrasında ise, e, böyle bir bu karanlık açılışın ardından, e, aslında başka bir noktaya açılıyor. Yani, e, özellikle, e, orta bölümde böyle bir yolculuk var ve bu yolculuk noktasında da duyusal yolculuk. E, ve bu duyusal yolculukta böyle, e, şeyin Dahomey'nin tarihine, e, bizi götürüp getiriyor aslında ve on dokuzuncu yüzyılda böyle bir gözlemci belgesel metodu, e, oraya uygulanıyor aslında. İşte Jean Rouch mu, e, yoksa başka İtalyan kaynaklar mı, e, diye, e, düşündürtüyor aslında, işte, e, bunu akla getiriyor. E, ama bunun ötesinde, e, sonrasında hani yavaş yavaş aslında finale doğru da, e, ortaya koyan bize, e, özellikle böyle dolandırıcı bir karakter oldu ana karakterin ve ya bu dolandırıcılığı da özellikle sömürgeci bir ruhla yaptı. Yani genelde böyle Mati Diop'ta işte ya diğer Senegal'den Touki Bouki'nin ardılı olarak konumlanan, mesela geçen sene izlediğimiz Io Capitano vardı. E, şeyin Matteo Garrone'nin filmi.
E, orada özellikle yani Herzog usulü yaklaşım burada da var ama e, büyük oranda filmin büyük oranda Fransızca çekilmesi e, Fransa'da yaşayan bir dolandırıcının hikayesi olduğu için e, ve dolandırıcı işte Benin'e doğru yolculuğa çıkarıyor. Ya özellikle şey bu Benin'e doğru yolculukta da ya Woman King'de özellikle böyle Asmalı Konak dizisinden hallice ya onun böyle hantal e, parçalarını yüzümüze vuran bir noktaya açılmıştı. E, oradaki böyle Hollywood'a yapılan şovun ardından burada gerçekten Benin'e yaklaşım mest edici bir e, şey bırakıyor, e, iz bırakıyor geriye ve hazine bırakıyor. Onu söylemek lazım ve yirmi altı tane hazinenin peşine düşerken ya orta bölümde özellikle The Train akla geliyor John Frankenheimer'ın. E, ve özellikle de e, o damardan ilerleme gerçekten dikkat çekici bir dolandırıcılık öyküsü. Ya aslında şey e, buradaki Mati Diop'un vizyonunda hani e, Kumarbaz Bob da akla gelebiliyor veya işte yapısal açıdan F for Fake akla gelebiliyor. E, Orson Welles'ın e, sahte belgesel klasiği. E, orada kendi bakış açısından geçen bir aslında dolandırıcılık e, belgeseli, e, yaratıcı belgeseli klasiği şeyine imza atmıştı yapıtına. E, ve özellikle de burada ona benzer bir yapı var. E, bu anlamda özellikle hani e, farklı katmanlar arasında gidip gelme noktasında hani e, dikkat çekici bir noktaya kayıyor. E, ve günümüzden de hani Brothers Bloom'a kardeş geliyor. Yani öyle bir dolandırıcı karakter. Ama yani atladığı yapı şey katmanlar arasında e, işte Moi and Noir'dan işte The Train'e, e, Treasure of Sierra Madre'ye e, kadar e, ve oradan F for Fake'e kadar çok e, cezbedici anlarla örülü ve gerçekten de e, vizyon e, dolu bir e, yaratıcı belgesele imza atmış e, Mati Diop.
Özellikle burada e, yapısal açıdan e, siyahi Herzog usulü e, F for Fake izlenimi bırakan bir şekilde noktalanıyor. E, özellikle yani yansımalarını ikiyüzlülük e, yorumu olarak devreye sokarak dolandırıcı karakterle e, mest eden bir şiiri iç içe geçiriyor. E, bu anlamda Diop ailesinin de iki bin sonrası çıkan en yaratıcı eseri ve oryantalist turistik gezi e, Woman King'e ikiye katlıyor. Onu da söylemek lazım. Benim Dahomey'e puanım on üzerinden yedi. Sizin Dahomey'e e, puanınız kaç, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek